Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Benim dedemin bir lafı vardı, onu söyleyeceğim bu videoda. Her usta kürek yapar fakat sapını ortadan bırakamaz derdi rahmetlik. Her usta triger kayışı değiştiriyor ama işte kasnağı ortada bırakamıyor. Fakat bizim buradaki problemimiz bu değil. Bu triger kayışı değişeli 25.000 kilometre olmuş. Aracımız Balıkesir'de değil mi? Balıkesir'den geldi. Araç sahibi hemen sağımda. Ve genel kontrol. Genel anlamda aracın neyi var ne yok, sağlıklı mı değil mi, yolda bırakır mı yoksa kullanılır mı, onun kontrolünü yaparken yukarıdan, tabii şu anda burayı görebiliyoruz. Fakat yukarıdan şu kayışın şuralarının böyle sağlıksız tiftiklendiğini, iplerinin çıktığını görüyoruz. Onun da devamında tabii yazıları duruyor. Bakıyoruz kayış taze. 25.000 kilometre olmuş. 120.000 kullanılması gereken bir kayış. Oradan da şuraya iniyoruz, bakıyoruz ve burada böyle bir görmüş olduğunuz üzere dengesizlik var. Yani neden bu kayış böyle olmuş kısmı. Buradan yavaş yavaş kayış parçalanmaya başlamış. Bunu da neden bu şekilde olduğunu araştırırken, bakarken bakıyoruz ki şurada devir daim kasnağımızın dar olduğunu ve kayışın bir kısmının boşta olduğunu görüyoruz. Bu da ne yapıyor arkadaşlar? Zamanla buradan bunu basamadığı noktayı kopartacak. Kopan kayış parçası saracak buraya. Trigerimize diş atlatacak. Sibop'tur, fincandır, eksantriktir. Ondan sonra indir motoru, uğraşmaya devam. Yani her zaman şunu söyledik. Ben hiçbir zaman en iyisini ben yapıyorum, en iyisini ben biliyorum demedim çok şükür. Hiçbir zaman benden bunu duyamayacaksınız da. Fakat bir işi ya düzgün yapmak lazım ya da hiç yapmamak lazım. Bilmiyorsak hiç yaklaşmamak lazım. Tabii ki biliyoruz. Özellikle bu motorlarda, bakın özellikle çift eksantrik BKP olanlarda şu kayışımızın genişliği 30 milim. Özellikle bunlarda şu bilyalar ve devir daim genişlik kısmına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Oradan bir tane cay devir daim al gelsene. Çabuk ama. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şu kısım ölçüsü çok önemli arkadaşlar. Eğer ki yanlış bir işlem yaparsak işte bu şekilde motoru söktürmeye kadar bizi götürebilir. Yani dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi tamam, takana kadar bunu fark edememiş olabiliriz. Şimdi ben baktığım zaman gözle direkt bunun dar olduğunu direkt algılayabiliyorum çok şükür. Yani bunun bu olmadığını görebiliyorum. Çünkü şuna da baktığım zaman ya bu normal standarttan daha kalın olduğunu da görebiliyorum.
Gözle, zaten göze aşina olan ustalar bunu direkt lap diye anlayacaktır. Bundan dolayı da hani direkt bakınca anlayamadıysak dahi kontrol ederek bunu görmemiz gerekiyor. Buradaki büyük ihtimal kaçırdıkları nokta şurası olmuştur. Kayış takıldı, alt kapak kapandı. Bütün kapakları kapattılar. Eğer ki aracı çalıştırsalardı belki de hani tam olarak kapağı toplamadan aracı çalıştırmış olsalardı belki de bunu göreceklerdi. Yani umursamadıkları için büyük ihtimal çalıştırmadılar ve görmedilerdi. Şimdi bu 2.0 BKP motor dediğimiz ve üzerindeki devir daim de şu devir daim. Bu devir daim de 1.6 CAI 2.0 devir daimi. Getir buraya. Şu şekilde şöyle yan yana koyalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bir fazlalık var. İşte bu fazlalıktan dolayı da o kayışı o şekilde zedeliyor. İç kısmı bildiğim, hatırladığım kadarıyla aynı. Koy şuraya bakayım bir tanesini, ver bana. İç kısmı hatırladığım kadarıyla aynı. Onda nasıl ölçeriz? Şöyle koyarız şunu şuraya. Şu şekilde baktığımız zaman iç kısım ölçüleri aynı arkadaşlar. Fakat dış kısım farklı. Dış kısım farklı olduğu için de kayışı bu hale getiriyor. Bu gibi şeylere dikkat edelim. Bir, BKP'lerde bir de şu saplamaya dikkat edeceğiz. Biz şimdi sökeceğiz onu, bakacağız. Yenilemişler mi, yenilememişler mi? Orada herhangi bir işlem, güçlendirme yapılmış mı, yapılmamış mı? Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Önemli noktalar. Yani topladığımız zaman da şu kayış eksantrik kasnağı kısmını mümkün olduğunca ortada tutmaya ben özen gösteriyorum. Yani maksimum seviyede ortada olmasını için elimden geleni yapıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. 25.000 kilometre önce değişmiş fakat şu üstündeki kabaca yazılı olan yazılar pek hoşuma gitmiyor. Markasını bilmiyorum. Çok da önemli değil. Kayışın markası belli. Fakat bunların kalitesinin de çok zayıf olduğunu ve içinde yağ kalmadığını şu şekilde yağı attığında göstereyim sizlere. Devir daiminde zaten göremiyorum ne olduğunu. Çok da önemli değil, dediğim gibi zaten değişecek. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu gibi noktalara dikkat edelim. Küreğin sapı ortada olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.